16 Ekim 2025. Orta Doğu'da tansiyon yeniden yükseliyor. Gazze'de ilan edilen kırılgan ateşkesin ardından İsrail'in Lübnan'a düzenlediği saldırı bölgeyi yeni bir çatışma sarmalına mı sürüklüyor? Gazze'de haftalardır süren çatışmaların ardından taraflar geçici bir ateşkese vardı. Ancak bu ateşkes hem süresi hem de kapsamı açısından oldukça kırılgan. İnsani yardım koridorlarının açık kalması için sahada zamanla yarışan ekipler risklere rağmen çalışmalarını sürdürüyor. Ateşkesin hemen ardından İsrail, Lübnan'ın güneyine hava saldırısı düzenledi. İsrail kaynakları Hizbullah'a ait mevzilerin hedef alındığını belirtti. Sınır hattında siviller artan gerilimden endişe duyuyor. Bölge, misilleme ihtimaliyle kırılgan bir dengede. Uluslararası toplumdan tepkiler gecikmedi. Bölge başkentlerinde kınama ve itidal çağrıları yükseliyor. Gazze'de ateşkesin kalıcı hale gelmesi için diplomatik çabalar kritik önem taşıyor. Ancak her yeni saldırı umutları biraz daha zedeliyor.